Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdeyizdir diye niyet ediyorum hepinizin adına. Ee, arkadaşlar özel danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. Ee, ruhsal yolculukla ilgili kafanıza takılan, biliyorum ki çoğu insanların e, soruları var. E, bunlarla ilgili lütfen e, bilgilendirici, yönlendirici, size iyi gelecek şeyler yapabilirsiniz bu konuyla ilgili. Çünkü biliyorsunuz ki ilerlemek, doğru ilerlemek bence en önemlisi. O yüzden de e, size yardımcı olacak, sizi anlayabilecek her bilgi sizin için e, doğru ve bence güzel bir e, ilerlemek, yol kat eder. O yüzden de bunları kendiniz için e, her şekilde yararlanabilirsiniz. Bugün sizlerle e, aklınızdaki insanla ilgili bir açılım yapacağız. Şu anın enerjisiyle, tabii zamansız bir enerji ama kolektife niyet ediyorum. E, bununla ilgili herkes dinleyebilir. Ben hemen kartlarımı seçiyorum. Aklınızdaki insan, her ilişki boyutu olabilir tabii ki de. Şu anda enerjisi ne? Yani sizinle ilgili enerjisel olarak ne? Ve kendi e, ruh halinde olan enerjisine, yani kendi hayatındaki şu an enerjisine, nasıl bir enerjide bakalım istiyorum. Evet. Kırık kalp, kalp tutan erkek, tapınak yolu, e, yedinci çakra, altın tutan kadın, uzaklaşmak, çağların şifacısı, Yin Yang, zafer ve fırtına uyarısı. Şimdi şu anda e, aklınızdaki insanın e, şu andaki enerjisine baktığım zaman da öncelik olarak e, enerjisel olarak aslında diyor ki benim hem kalbim kırık hem de e, ben seni eğer kırdıysam bunun için üzgünüm, pişmanlık duyuyorum. Aramızda iletişim yok ve olsa da böyle kopuk kopuk bir iletişim ya da ayrıyız. Bununla ilgili ben bir üzüntü, üzgünlük çekiyorum. Çünkü senden uzaklaştığım için aslında ben pişmanım. Veya da seni kırdığım için E, benden uzaklaştığın için ben bunun için pişmanlık duyuyorum diyor. Hani belki sana kırıcı sözler söyledim ve sen hani e, bununla ilgili kalbin kırıldı ve benden uzaklaştın veya da bir şekilde bizim ilişkimiz bitti ama e, sen yine de üzüldün biliyorum. Belki bana göstermedin ama benim için ağladın, gözyaşı döktüğün zamanlar da oldu. Ama sen artık uzaklaştın benden. Artık arkanı döndün ya da bana enerjini akıtmıyorsun. Ben bunu hissediyorum. Ve de ben de artık bu kalp kırıklığından uzaklaşmak istiyorum. Aramızdaki mesafeden, konuşmamamızdan, birbirimize ifade edemediğimizden veya da artık içimde bazı hani hayatımdaki beni geriye atacak, üzecek, geri plana atan durumlardan artık ben uzaklaşmak istiyorum. Çünkü ben artık şifalanmak istiyorum, değişmek istiyorum, güzel şeyler yaşamak istiyorum. Eğer benim e, kalbimle ilgili sıkıntılarım varsa ben bunları artık şifalandırmak istiyorum ve benim sana karşı duygularım var. Ben sana pozitif şeylerle gelmek istiyorum. Çünkü ben senin yokluğunda veya da enerjini kestiğinde ben anladım ki benim yolum sensin. Ben sana diğer yarımmış gibi hissediyorum. Sen bana hep şefkatli, merhametli davranıyorsun. Beni en iyi sen anlıyorsun. Biliyorum senin gösterdiğin değeri ben sana tam net bir şekilde gösteremedim ama sen bu yolda ilerlemekten, belki de üstüne düşen şeyleri yapmaktan hiç çekinmedin. Hep beni çek çekip düzenledin. Beni sen değiştirdin. Belki de iyileştirdin. Bir şeyleri anlamamın farkına vardın. Bilmiyorum, ben sende sanki benim diğer yarımmışsın gibi hissediyorum. Tamamlanmak istiyorum diyor. Ve artık seninle ilgili zafer kazanmak istiyorum. Yani birbirimize içten bağlılık olalım. Yani sana eğer e, bir durumda haksızlık yaptıysam, yalan söylemiş olduysam veya da hoşuna gitmeyecek davranışlarda bulunduysam artık ben sana samimi bir şekilde kendime, kalbimle gelmek istiyorum. Hani hep gel gitle geliyorsam, seni yoruyorsam, kafanda soru işaretler oluyorsa, hani mesela diyelim bir gün fotoğrafını beğeniyorum ama arkası gelmiyor. Hikayelerine bakıyorum ama bir şekilde seninle iletişime geçmiyorum. Seni kontrol ediyorum ama sen farkında değilsin gibi. Böyle durumdan artık ben çıkıp sana artık gerçekten de bir şeyleri açık bir ifade edeceğim. Konuşalım ve sana duygularımı yansıtacağım. Kendimle ilgili hayatımda geçen, bu zamana kadar getirdiğim belki sorunlarımdan, belki hayatımdan bahsetmediysem sana bunlardan bahsedeceğim. Ve ben Senin bana artık e, eğer bana karşı öfkeliysen, dediğim gibi seni kırdıysam bu öfkenin artık bitmesini istiyorum. Sakinleşmeni istiyorum. Aramızda artık böyle e, sana geldiğimde tartışma olmasın istiyorum. Yani konuşalım oturup, bana kızma, bana sert yapma. Bu ben senden daha da uzaklaşıyorum. Sen benim üstüme geldikçe benim senden gitmek istiyorum. Ben seninle konuşmaya çalıştıkça sen benden uzaklaşırsan ben seninle iletişime geçemem. Çünkü sen benim önümü, duvarımı kapatıyorsun. Sen zaten her şeye sahip olan bir kadınsın. Ben sana karşı o kadar e, tutku, o kadar enerji çalıştırıyorum ki sen benim için çok değerli birisin. Ve sana somut şeyler sunmak isterken sen bana arkanı dönersen ben sana e, yine tam bir şeyler yapamayacağım. Sen benim o enerjimi kapatma. Çünkü ben sana duygularımla gelmek istiyorum. Ve bana karşı kırgın, kızgın olma. Artık bunları sen de şifalandır. Çünkü ben de şifalandırmak için geleceğim. Benimle sakince konuş. Artık bu dönem bitsin. Aramızda bu öfke bitsin istiyorum. Ve benim hayatımda da e, insanlarla veya ailemle ilgili öfke durumum, problemlerim varsa özellikle bir kadından dolayı artık ben de bunları bitirme evresindeyim. Yani benim enerjim şu şekilde diyor. Kalbim kırık, benden uzaklaşan insan için. Ve benim ona karşı duygularım var. Bunu şifalandırmak istiyorum. Yeniden yaşamak istiyorum. Çünkü ben anladım ki benim yolumda o olmadan ben kendimi tam hissedemem. Ya da onun kadar bana kimse değer veremez. Ben onu fark ettim diyor. Bu yüzden seninle ilgili zafer kazanmak istiyorum ama senin sakin olmanı istiyorum. Bana kızgın, öfkeli, böyle e, uzaklaşmanı istemiyorum diyor. Enerjisel olarak bu boyutta olarak görüyorum. Peki sizinle ilgili düşüncelerine bakalım. Ne düşünüyor şu anda? Bunlar enerjisiydi yani aslında. Bakalım. Peki sizinle ilgili düşünceleri ne? Neler düşünüyor? Kolektif, aklınızdaki insan. Evet.
Evet, kartlarınızı açıyorum. Şu anda sizinle ilgili düşüncelerine bakalım. Değnek üçlüsü, yıldız, kılıç beşlisi, uyum, kupa beşlisi, kupa dokuzlusu, rehberlik, kaynak, yalnızlık, olgunluk, hiçlik ve katılım. Şimdi bu insan öncelik olarak sizinle ilgili şunu düşünüyor. Ben e, sana karşı bir adım, bir eylemde bulunmak istiyorum. Ama bu durumla ilgili e, konuştuğum veya da e, fikir aldığım insanlar var. Hayatımla ilgili ilerlemek konusunda. Hani e, bulunduğu yerden başka bir yere gidebilir, şehir dışına çıkıyor olabilir. Bunlarla ilgili veya da siz gidecek olabilirsiniz. Bunlarla ilgili düşünceleri var. Hani e, veya da şöyle, nasıl bir adım atmalıyım, nasıl konuşmalıyım ya da aramızdakiler nasıl ilerlemeli gibi bir düşüncesi var. Sizin enerjinizi şu anda e, çok yüksek görüyor. Yani aslında size bu insan hayranlık çalıştırıyor. Hayatıyla ilgili hem olsun hem de auranız çok yüksek gibi gözüküyor. Yani her insan o enerjiyi alır diyor. O çok başka bir insan diyor. Hem içsel olarak belki hassas, merhametli, şefkatli bir insan. Dışarıya da böyle çekici, gerçekten de içindeki sıcaklık, sevecenliği çok yüksek. Böyle insanları aydınlatabilecek, belki bir şeyler katabilecek bir insan diyor. Ve ben ona karşı geçmişte dediğim gibi kırıcı sözler söylediysem, bir şekilde bittiysek veya da hani gurur yapıp işte adım atmadıysam, zamana bıraktıysam, hani sanki ben de kazanmışım gibi, onu arkada bırakmışım gibi yapsam da ben bunun yalnızlığını çekiyorum diyor. Hayatımda biri olsa da olmasa da ben yalnızım diyor. Hani onun yeri bende farklı. Çünkü onun aurası farklı. Onlarken diyor, yani sizleyken enerjim benim hep böyle e, sıcak oluyor. O fark etsin veya fark etmesin. Onun e, o enerjisi bana geliyor. Beni mutlu ediyor. Bana bir şeyler katıyor. Bazen onunla ilgili konuştuğumda Daha güzel şeyler düşünmeye başlıyorum. Çünkü o böyle hep pozitif bir insan ya da böyle e, bana hep güzel enerjisini verebilecek bir insan. Hani dediğim gibi ben onunla şu anda e, tekrardan bir barışmak istiyorum. Dengelenmek istiyorum. Artık ikimiz de birbirimize güzel şeyler katalım istiyorum. Çünkü ben senin yokluğunda gerçekten de pişmanlık çekiyorum. Yani senin olmaman aslında beni düşündürüyor. Yani ben hiç hissediyorum kendimi. Böyle boşlukta gibi hissediyorum. Böyle tam e, kendimi koyamıyorum bir yere. İçimde bir boşluk oluyor, yalnızlık oluyor. Bunun sebebi de sensin. Yani e, ben sana karşı duygularım var ve aslında ben kendi içimde bir şeyleri fark ettim. Yanlışlarım varsa bunları fark ettim. Ben seni rüyalarımda görüyorum. Özellikle şu son zamanlarda seni rüyalarımda görüyorum. Sana geldiğimi görüyorum, konuştuğumuzu görüyorum ama sonra uyandığım zaman da e, rüyada olduğumu, yanına gelmediğimi görüyorum. Bir boşluğa giriyorum ve aslında yalnızlığını çekiyorum. Bir boşlukta hissediyorum kendimi. Seninle ilgili kafamda güzel şeyler var. Dileklerimde, dualarımda sen varsın aslında. Ve ben bunların da e, ikimiz adına güzel şeyler olmasını istiyorum. Özellikle geceleri aklıma çok geliyorsun. Bazen e, bir anda seninle ilgili e, şans eseri önüme bazı şeyler çıkıyor olabilir. Seni hatırlatacak durumlar çıkıyor olabilir. Böyle olunca sana duygularım daha çok e, yukarıya çıkıyor. Ya da sen bu aralar çok resim paylaşıyorsan ya da e, durumların varsa hani bunları gördükçe sana karşı daha çok ilgim artıyor. E, bununla ilgili de seni e, bazen takip ediyorum ne yaptığını, neler yaşadığını. Çünkü merak ediyorum. Ben yokken acaba neler yapıyorsun? Bunlar beni düşündürüyor. Ama seninle barışmak istiyorum. Yanına gelmek istiyorum. Ben sen yokken artık e, pişmanım ve şunu düşünüyorum. Acaba sana bir eylemde bulunursam bana tepkin ne olur? Nasıl yaklaşırsın? Yani bu sana sunduklarımı kabul edebilir misin diye düşünüyorum. O yüzden sana da en iyi versiyonumla gelmek istiyorum aslında. Hayatımdakileri düzene sokup dediğim gibi sana karşı eee, bir yolculuk, yanına gelme aşamasındayım. Çünkü ben sen yokken yalnız hissediyorum ve senin yanında tamamlanmış hissediyorum ben kendimi. O yüzden sana karşı bir eylemde bulunmak istiyorum. Seni düşünüyorum. Hayallerimde, e, dualarımda hep sen varsın. Ve sana karşı bir atılımda yapacağım. Ama isterdim ki senin de bana bir eylemde bulunmanı e, diyor. Bunları düşünüyor. E, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.